Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Resistance serverındayız. Şu an ben A F K'dayım. Ee, burada arkadaşları ziyaret edelim. Ekranda neler yapıyormuş. otuz kişiyiz. Şöyle. Burası nedir? Nasıl giriyoruz? Bu oda silahların alındığı oda. Çıkıyorum hemen. Yani şurada mesela giriyorum. Silahlarım burada gidiyor. Silahımızı kaybettik. Kimler varmış hemen bakalım. Birinci sırada Babizor, ee, Afacan Simitçi, sonra Baba Yağar, T-WİNGS Drone, oha dört yüz kişi, The Rocks. Evet arkadaşlar, sıradan çok isim var, sayamıyorum. otuz kişi olmak üzere. Beni öldürün. Teşekkürler. Hop. Arkadaşlar şimdi hemen size özellik yapayım. Şu silaha bayılıyorum. Şu otuz kişiyken hemen ne yapalım, sizi gizli yere götüreyim arkadaşlar. Evet, buradaki amca kim? Arkadaş şöyle bir gizli yerimiz var. Ölmüyor. Ölümsüz olan kişi. Tüh, biri basmış ya. Oo, bir gizli yer daha buldum. Bu ne lan? Amma kullanıyor şimdi.
Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir gruptayız şu an. Ben oyun oynamaktan dolayı konuşamadım sizinle. Evet, T-WİNGS kanalıma takip ederseniz sevinirim. Şöyle bir güzellik yapalım. Hemen hop. Şuraya da vurduk mu? Abi bu hiç bu silahtan kaçamıyorlar ya. Evet. Evet arkadaşlar, gizli yerleri göstermiyorum. Çok talep eden olursa göstereceğim. Yorumlara yazarsınız. Ee, gö- bir kere gösterdim. Admin sonra <laughs> değişikliğe gitti. Herhalde az kişi bilsin istiyor gizli yerleri diye düşünüyorum. Ee, hemen arkadaşlar gönderelim diğer tarafa, diğer dünyaya gönderelim. Evet, teşekkürler. Hop, fazla zıpladı. Ee, lan ne yapıyorsun sen ya? Buraya gel. Bak kimi vursan tutuyor. Şurada bir var. Arkadaşlar hop. Şöyle bir gönderme yapalım. En çok sevdiğim silahlardan bir tanesi bu ve bana çok kızıyorlar bu silah kullandığım için. Çünkü beş kişi aynı anda vuruyorum. Ondan mütevellit saygılar. Yani her türlü kişiyi vurabiliyorsunuz. Mesela rastgele atış ediyorum, birisi ölüyor. Şuraya bir at, birini vuruyorum. Ölüyor. Şöyle vuruyoruz. Onu da vurdum. Şöyle yapalım. Hop. Sıra bize geldi. Evet arkadaşlar, bayağı bir bana fena vurdu. Neyse, gö- görüşmek üzere. Ben sadece bu kadar kişiyi tanıtmak için açtım kanalımı. otuz kişiden yirmi yediye düştük. Zaten maksimum, e, otuz iki. Fakat ilk defa bu kadar kalabalık gördüm ve şaşırdım. O yüzden bir bayağı bir popüler popülerliği yakalamışız görünüyoruz bu harita için. Çok güzel. E, haritayı sizi gezdireyim, neler var neler yok. Bu şekilde şeylerimiz var. Yani gizli yer dediğiniz şeyler mesela ha burası klasik. Herkes biliyordur. Böyle odalarımız mevcut. Ee, odalarımızda iki yetişkinden fazla kişi kalamıyor. O yüzden şuraya da girebilirsiniz. Buraya da zaten küçük. Ha, oraya da göstereyim. Klasik yerlerimizden bir tanesi. Hop. Hemen şuradan şeyler var. Arkadaşlar böyle. Burada çok durursanız ölme şansınız var. Mesela şurada da bir gizli yerimiz var. Allah Allah.
Bu kadar. Evet, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Saygılar, hürmetler.